Arkadaşlar ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Tam da şeye başladım. Valkür. Zaten tomruğumuz var. O büyücü. Tamam. Biz başladık. 10 seviye. Valkür gelir gelmez hemen tımıklama. Heh, tamam. Çok iyi. Bir tane vurması çok iyi oldu arkadaşlar.
Fen bilgi sınavının konuları açıklanmış, nereden çıkacağı.
Benim.
Hangisi benim?
Arkadaşlar birazcık gürültü olabilir. Kusura bakmayın diyecekken. Mega Şövalye şu an oraya mülk eder. 12 sene çünkü harcadım. Kanka üzüldüm. Üzüldüm. Bize hala cehennem ejderi çıkmadı mı ya?
He?
Yok yok, ben YouTube video ile alakalı. Bize hala arkadaşlar cehennem ejderi çıkmadı. Ve 9 iksiri büyücü halt etti. Helal olsun büyücü. Kötü oldu. Tamam. İşte o iskeletler çıktıysa iyidir.
Öp elleri buz gibi kız.
Arkadaşlar birazcık ses çıkabilir. Özür dilerim. Hemen bir yere gittim. Bu sefer sen başlayacaksın bana kardeşim. Tomruk elimde daima. Çok iyi kart biriktirdik orada. Bak işte. Tek o hamleyi yapsa savunabilir. Ama tek bir hamleyi savunamaz. Mega şövalyeyi. Evet bak gördüğünüz gibi tersten hemen attı. Daha vurmasın diye. Arkadaşlar hemen atıyoruz. Valkürümüzü gönderdik. Çok iyisin. Mega şövalyeye vursaydın iyi olacaktı. Tam tomrukla herhalde alırız. Yok alamayız. Tamam şuraya vuruyoruz. Mega şövalyeyi atıyoruz. Ve artı fıçı.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, eritiyor öyle zaten o şerefsiz. Tam Valkür. Heh. Çok iyi. Gel sen, gel sen. <laughs> Hay. Gidecektim. Bir tane vur. 10 seviye mega şövalye. Tamam, şu an 3x'e girdik. Abi artık bir alayım zaten alacağım. Mal mıdır nesi? Bir tane vur. Şükürler olsun ya. Abi tam da rezillik adam. Şükürler olsun. Evet. Tabii ki de evet var. Arkadaşlar bakıyoruz sırada. Zaten bunların neredeyse sıradan ilk şey var. Avcı yok. Golem yok. Şok birliği yok. Sadece avcıyla golem benim için önemli. Ki avcı neden derseniz avcıyı seviyorsun? Arkadaşlar çünkü avcı çok iyi.
Abi. Merhaba arkadaşlar, kanala abone olun.
<laughs> Abla gidebilir misin?
Abi üstüne koşmaya geldim.
Abla gidebilir misin?
Kuş. Hadi kuş Liva.
Ya abla git ya.
Gözlerini pörtlek pörtlek de açmış. Bir bakın.
Evet arkadaşlar birazcık salak olabilir ablam ama 142 çok iyi ya. Tamam. 7 seviyeye kadar şu an yükselttik Elit Barbar'ı. Arkadaşlar diyorum ki Elit Barbar'la şifacılı bir deste yapayım mı? Ama onların ikisinin seviyesi de az. Çok az hem de. Neyse bir maç daha atalım. Golüne başladık. Tomruğu yok şu an adamın. Tomruğu. Niye vurdurtmasına izin verdin ki şu an? Aa, 2023. Diğer iki sene. Kanka çok çok yanlış yaptım. Şu an biz böyle artı mega şövalye.
Tamam. Şu an çok iyi. Tersten bir şey atacak. İskelet ordum var. İnşallah çoklu bir şey atarsa tank olarak Valkyrie atarım bu arada. Kanka mal mısın bu arada? Tamam. Tomrukla geriye itiyoruz. Tamam, cadı tek başına atak çıktı. Bir tane vursan yeter. O kadar iyi vurmuyormuş cadı yani. Ay, böyle yapmayı seviyorum. Şimdi. Tamam, ben de tam arkadan iskelet ordusu. Şu an yanlış attın kanka o goblinin fıçısına. Atak olarak atacakken şu an da çok sinirlendim. Agresif. Kanka manyak mısın? Tomruğum var. <laughs> Tamam, aldık şu an o kuleyi. Gereki şu an savunacağız arkadaşlar. Mecburi. Sen de tam zamanında çıkartıyorsun ha. Cadı. Ona odaklan. Arkadan iskelet ordusu bırakayım derken. Heh. 2x'e girdik bak. <laughs> Büyücü şu an oraya yeter. Yok etmezmiş. Abi kuleye aldı ya. Bakın görüyor musunuz? Ben de saldırıyorum lan. Ana kuleye saldırmayacağım bu sefer. Heh. Hadi bakalım. Al. Al lan. Al. Çok sağlıklı yaptım. Ben de arkasına attım. Alın. Heh. Savunmalık olarak aldım. Tamam mı lan bu yarı saat? <laughs> Tamam, şu an çok iyi. Arkadaşlar bu arada rakibimiz çok garip bir deste oynadı. Onun için yani bir tık yenildik ama son anda da ezdik. Yıldırım sandığı çok iyi ya. İlk defa yıldırım sandığı açacağım lan. Ama inşallah cehennem ejderi çıksın. Çünkü cehennem ejderinin içine şifacı dedim ya, elit barbar şifacı. Çünkü destemin içinde o da var. Şimdi o bir şey açacak. Valkyrie atarım direkt.
Arkasına yavru bebek ejder en iyisi. Mega şövalye tamamen önüne geçecek bakıyor. Aslında geçse çok iyi olacaktı. Derken rakibimiz durmuyor. Kanka sen ne destesi oynuyorsun? Tamam. Bütün iskeletler orada. Aferin size iskeletler. Bir tanesi de korkuyor cadının arkasında, görüyorsunuz. Tamam. Kuleyi aldık kardeşim. Mal mısın? Niye öyle bir şey yaptın? Çok iyi her şeyi savunduk ya. Bir tane vursan yeterli cadı, tamam. Şu an savunacağız. Ama birazcık da saldıralım. Değil mi arkadaşlar? 10 dakika. Evet. Tamam. Tam oldu. Alev topusu güzeldi, alev topu. Tomruğu yanlışlıkla attım, özür dilerim. Çok güzel, tam zamanında. Tamam. Çetesi var zaten. Prens sanki şeyin antisi. Oha, öküz. Yamış. Hayvana bak. Nasıl daldı. Ama tabii savunuruz. Biz de boş. Biz. Bir tane bile vurdurtmayacağım ben. İnadıma. Çok iyi ya. Son anda iki taç aldık ya. Sevindim orada. Evet, yıldırım sandığımızı açarız. İlk defa. Sen 5 tane değişimimiz var. İyi, güzel. Hı, kötü. Mızraklı. Aa. Muhafızlar yani. Cehennem Kulesi. Aa. Dondurma. Pekka çıkart. Korumalar da iyi, tamam. Böyle. Oo. Arkadaşlar tabii ki de golem seçeceğim.
Okçulara gümüş liginde olmuş. Oha. Tomrukla başlamayacağım. Bu sefer yine burayı. Prens al, prens al. Çok iyisin. Tamam. Odaklandı. Vurduğu kadar inşallah biz de vururuz. Vuramadık. Vuramadık ha. Evet arkadaşlar. Bu sefer maçı salmayacağım o. Ama bence rakip yenecek gibi mi geliyor? Ya kuleye vursaydın iyiydi be. Oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadan da onu attım. Mükemmel. Ya prensin de şu özelliği çok pis. Abicim gidiyor. Hızlanıyor ya. Çok sert vuruyor. İnşallah vurmaz okçu. Tamam, vurmadı. Atalım şunu. Ve Goblin fıçı. Tomruk atacak. Atmayacak. Ve attım. İskelet ordusunu atacak. Yok, tomruğu varmış rakibimizin. Tomruk atmakla çok iyi. <laughs> İskeletimize bakın. İskelete bakın arkadaşlar. Koca yürekli ya. Çok iyi. Çok iyi vurduk. Bak işte salmadık. İyi. Bak. Hey, hiç sinirlenmene gerek yok prensim. Oraya geliyor. Oraya da geldi. Kuleye aldım mal. Ben de alayım. Oraya şu ana kulenin tam dibine atsaydın belki görür. Tamam. Şu an cadıyı al. Cadıyı al, sana helal olsun. Adamsın lan. Helal olsun sana prens. Şimdi diğer kuleye. Evet, öyle yapacak. O öyle. Önüne mega X şövalye. Tomruğum yok he. Tomruğumu çok iyi zamanında kullanmam lazım.
Mecburi kullanmalıyım. Çevirdi rakip. Çevirdi ya, çok iyi çevirdi. İyi oyundu. İyi oyundu. Arkadaşlar alev topusu var. Alev topu. İki taç mı? Aldım mı? <laughs> Neyse. Şuradan cadı atalım. Önüne mega şövalye. Evet atacağım. Pat. Salak lan bu. <laughs> 900 ikisini gitti. Bir de oraya tam gidecek. Çok iyi iksirimiz doldu. Tomruk. Evet arkadaşlar. Büyük bir fake. Büyük bir fake yedik arkadaşlar. Çok iyi. Kuleye vurması çok iyi oldu. Evet, mallık yaptım. Küfür edeceğim ama etmeyeceğim. Niye edeyim ki boş yere? Evet arkadaşlar, küfür edecektim az daha. Bir siktiri git ama. Ha tamam, bari biz ama kulesini çok fazla vurduk. Tamam, çok iyiyiz. Oh, sen kullan lan. Vallahi ben maçın sonuna kadar beklerim. Sen kullanacağım bu sefer. Sen kullan ikisini. İlk önce ben cadıyı attım arkadaşlar. Sonra o Kara Prens Arthur'una şövalye. O eben. Arkadaşlar şu an çok fena daldı rakip. Şu an çok iyi daldık ama. İskeletlerini çıkarsan mal.
Oha ama ya. Bir bu eksikti he. Vallahi bir bu eksikti. Abi bu kadarı da pes yani. Arkadaşlar toprağa gir, artık sinirlenmekten ters attım. Yanlış attım işte. Ya salak. Tamam aldık aldık. Vallahi alamadıysak yaparım. Atarım iskelet ordusunu diyecektim. Aldık. Kankam anormal misin? Rakibimiz anormaldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla like atmayı, abone olmayı unutmayın. 20 dakika olmuş zaten. Sizi seviyorum. Dur şu altı kasayı da açayım. Bir şey çıkmadı. İyi çıkmadı yani. Video dışı oynayabilirim. Hadi sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.